Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ederim. Evet, dün saat 21'de FED toplantısı oldu ve FED beklenti dahilinde faizleri sabit bıraktı. Powell'ın basın toplantısında söyledikleri oldukça önemliydi. Powell beklendiği gibi çok şahin konuşmadı. Faiz artırımının masada olmadığını söyledi ki bu piyasalar için çok önemliydi. Çünkü piyasa bundan sonraki süreçte gelen enflasyon verileri ve istihdam rakamları ölçeğinde Fed'in bir faiz artırımına gidebileceği yönünde de büyük kaygı taşıyordu. Faiz indirimleri için acele etmeyeceklerini, veri odaklı hareket edeceklerini, enflasyonun düşmesi ve istihdamın düşmesi gerektiğini, enflasyonda %2'lik hedefe odaklı olduklarını söyledi ve bu söylem ölçeğinde piyasalarda bir toparlanma gördük. Gerek ABD borsalarında gerekse kripto varlıklarda piyasa şu an itibariyle toparlanma çabasında. Gelecek veriler önümüzdeki dönem açısından çok çok önemli olacak. Yine dün çok önemli bir olgu gerçekleşti. Japonya 22.5 milyar dolarlık yene müdahale yaptı, yen alımı yaptı. Ve şöyle görüldüğü gibi arkadaşlar, dolar Japon yeni 156'lı seviyelerde iken bu Japonya'nın müdahalesiyle 152 seviyesine kadar geriledi. Sonrasında bir toparlanma oldu ama hali hazırda dolar yen paritesi düşüyor ve bu da dolar endeksinin aşağı düşmesini etkiledi. Gerek dolar endeksinde dün FED toplantısı sonrası düşüş vardı. Yine ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde de bir gerileme vardı ve şu an itibariyle bir miktar toparlanma var. Özellikle VIX yani volatil endekste burada arkadaşlar dün FED toplantısı sonrası geriledi. Şu an itibariyle 15'li seviyelerde tehlike sınırı olan 20 seviyesinin oldukça gerisinde bulunuyor. Şimdi bu ölçekte FED faiz tahmin aracı üzerinde baktığımızda Haziran ayında FED'den herhangi bir faiz indirimi beklenmiyor. Yine bir sonraki Temmuz toplantısında FED'den bir faiz indirimi beklenmiyor. Faiz indirimi bekleyenlerin oranı şu an itibariyle %30'lu seviyelerde bulunuyor. Eylül ayında FED'den faiz indirim beklentisi %67.8 seviyesinde bulunuyor. Yani piyasa şu an itibariyle FED'den Eylül ayında bir faiz indirimi bekliyor ve sonraki toplantı Kasım'da, yine burada faiz indirim beklentisi daha da yüksek. Tabii ki 25 baz indirim olgusu ve son toplantısında, Aralık ayı toplantısında da Fed'in faizleri bu dönemde ikinci faiz indirim yapma olasılığını %37.7 şeklinde oyluyor. Ve bu ölçekte baktığımızda Bu yıl itibariyle yılbaşında Fed'den 5 ile 6 tane faiz indirimi beklenirken bu faiz indirimi teke düşmüş durumda. İşte bu durumda mevcut o piyasalardaki ABD borsalarındaki rally'yi ve yine kripto varlıklardaki yukarı yönlü trendi durdurdu ve piyasada zaten bu tarafta bir satış olduğunu gördük. Yarın yani Cuma günü hem Fed'in hem de piyasaların takibinde olan ve piyasalar açısından oldukça önemli veriler var ki Amerika tarafından istihdam verileri açıklanacak. Burada tarım dışı istihdam tarafında baktığımızda beklenti 243 bin seviyesinde. Burada beklentinin altında gelecek veri piyasaları destekleyecek. Ancak beklentinin çok üstünde gelirse piyasalar yeniden baş aşağı dönebilir. Hem ABD borsaları hem kripto varlıklar hem de altın tarafında satışlar devam edebilir. Ki baktığımızda arkadaşlar istihdam verileri tarafında, tarım dışı istihdam verileri tarafında son aylarda gelen veriler yüksek seyrediyor. İşte Fed de buna dikkat ediyor. Peki bu veriler önümüzdeki dönemde daha da yükselebilir mi? Yani burada Amerika tarafında istihdam zayıflamayacak mı diye baktığımızda geçen yılda yani 2023 yılı başında da veriler bu şekilde yüksek gelmişti. Ama sonraki aylarda özellikle 4. 5. 6. aylardan sonra verilerde senkronize bir düşüş görmüştük. Bu yönüyle de arkadaşlar önümüzdeki dönemde özellikle Amerika'da faizlerin 20 yılın o tepe seviyesinde seyrettiği 5.25-5.50 bandında durduğu ve Fed'in halen piyasadan para çektiği ortamda, sıkılaşma ortamında burada istihdamın güçlü kalması zor gözüküyor. Ki bu ölçekte yılın geriye kalan döneminde enflasyon tarafında bir yükseliş beklemediğimi ve istihdamın da çok güçlü seyretmeyeceğini düşünüyorum. Bu yönüyle de Fed yılın son çeyreğine gelmeden bir faiz indirimi yaparsa bu da piyasaları desteklemiş olacak. Şöyle içeriye dönersek içeride dolar TL 32 bandında, borsada yükseliş var. Gram gümüş ve gram altında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle dolar TL tarafında 32 seviyesinin üstünde bulunuyoruz. Seçim sonrası 35 bandını bekliyorduk ama seçim öncesi Merkez Bankası'nın şok faiz doların ateşini söndürdü. Bir miktar dışarıdan da sermaye girişi var. Hem Türk tahvillerine hem de borsa tarafına giriş var. Bu da doların ateşini söndürdü. Yine yaz ayları itibariyle turizm gelirleri de doların yukarı yönlü gitmesini azaltacak. Bu yönüyle de dolar tutmanızı önermiyorum. Bunun yerine dolar bazlı varlıklarda kalmamız daha iyi olacak. Ve euro tarafında da yukarıda 35.6, aşağıda ise 32.52 bandı içerisinde bulunuyoruz. Burada 35.6'nın aşılmasıyla 39.50-40'lı bantlar gündeme geliyor olacak. Önümüzdeki dönemde Avrupa Merkez Bankası Fed'den daha erken faiz indirimine gideceği için ve Amerika ekonomisi daha güçlü durduğu için burada arkadaşlar dolar euroya karşı daha güçlü kalacak. Bu yönüyle euroda kalmaktansa dolarda kalmak daha rasyonel olacak. Borsa tarafında TL bazlı yukarı yönlü hareket devam ediyor. 10.000 kritik eşiği yukarı doğru aşıldı ve bu kanalın üst band bölgesi 10.800 yeni hedefimiz olacak. Burada artık 10.000 seviyesi destek olarak görülüyor. Bu kanalın taban destek seviyesi ise önümüzdeki dönemde arkadaşlar takip edeceğimiz olgu olacak. Günlük grafikte indikatörümüz 18 Mart'tan beri arkadaşlar al sinyali vermiş ve yukarı yönlü hareket devam ediyor. Dolar bazlı baktığımızda daha önceki 312 tepesi vardı. O da 4 Eylül 2023'te gördüğümüz tepe bölgesi. Bu bölge aşıldı ve burada yeni hedef arkadaşlar 2018 ocağındaki 324 dolar seviyesi takibimde bulunuyor. Bu 324 bandının aşılması ile gidebileceğimiz en önemli bölge 343 dolar bölgesi. Yerlinin burada imkanları ile bu bölge zorlanabilir ama bu bölgenin aşılması ve yeni yükseliş hareketinin devamı için yurt dışından borsaya sermaye akımının devam etmesi gerekiyor. Burada da ekonomi yönetiminin parasal sıkılaşma yönünde alacağı tedbirler ve bu yöndeki kararlılığı çok çok önemli olacak. Yurt dışı piyasalara bakalım. Dolar endeksi 106 ila 105 seviyelerinde burada arkadaşlar tabir yerindeyse cırmalıyor. Burada 106'nın altındaki kalıcılık piyasalar açısından iyi olacak. Özellikle günlükte bu 21 günlük mor hareketli ortalamayı takip ediyorum. Burada da 105.55 seviyesi aşağı kırılırsa aşağıda da özellikle 105'in altındaki kırılım piyasaları destekliyor olacak. ABD 10 yıllık tahvillerinde de 4.70 bandı var. Bu bölgenin altında kaldıkça bu piyasalar için iyi olacak. Ve burada özellikle arkadaşlar yine 21 günlük hareketli ortalama 4.58'in aşağı doğru kırılması piyasaları destekleyecek ve bu yükselen kanal var. Bu yükselen kanalın altına inmesi de ve burada özellikle 4.33'ün aşağı doğru kırılması hem kripto varlıkları hem altını hem de ABD borsalarını daha iyi destekleyecek. Ve ABD borsalarında vadeliler tarafında tekrar bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Gerek Nasdaq gerek S&P gerekse Dow Jones'ta toparlanmanın devam ettiğini görüyoruz.
S&P 2023 yılı Ekim'inden beri bu yükselen trend üzerindeki yukarı yönlü hareketini devam ettiriyordu ve bu yükselen trend kırılımı ile beraber düşüş oldu ve burada arkadaşlar 5000 kritik eşiğinde bulunuyor. Bu 5000 kritik seviyesi üzerinde kaldıkça durum iyi ama özellikle burada mor 21 günlük hareketli ortalama var. 5100 seviyesinin üzerinde en azından 2 günlük kalıcılık görmemiz gerekiyor. O zaman arkadaşlar yeni giriş yapılabilir. Şu an itibariyle gevşemenin devam ettiğini gözlemliyoruz ve burada 5000 psikolojik eşik. Yukarıda da 5263 seviyesi önemli bir direnç bölgesi konumunda. Nasdaq tarafında da burada da bu yükselen trend aşağı doğru kırılmıştı. Ve burada da baktığımızda arkadaşlar 17.500 önemli bir destekti. Bu desteğin altında şu an itibariyle aşağıda 16.700 önemli bir destek bölgesi. Bu seviyenin aşağı doğru kırılmaması gerekiyor. Burası kırılırsa gevşeme daha da devam edebilir. Burada da yine 21 günlük hareketli ortalama 17.700 seviyesini takip ediyorum. Mor çizgi. Buranın üzerindeki 2 günlük kalıcılık yeniden giriş için bize sağlıklı ortam sağlayacak. Şu an itibariyle ABD hisse senetleri tarafına arkadaşlar girmekte uygun değil. Bu trendin dönmesini beklememiz gerekiyor. Çünkü bu yükselen trendi kaybettik. Hem 21 günlük hem de 50 günlük hareketli ortalamanın altında bulunuyor. İşte piyasalarda özellikle ABD tarafından gelen güçlü veriler ve Orta Doğu'daki gerginlik ortamı ABD borsalarında düşüşe neden oldu. Dow Jones tarafında da 38.340 bölgesi 21 günlük hareketli ortalama buranın üzerinde 2 günlük kalıcılık göstermesi gerekiyor. Euro dolar paritesinde bu düşen kanal içerisindeki hareketlilik devam ediyor. Aşağıda 1.06 destek. Burada özellikle 1.0623'ün aşağı kırılması yeniden 1.04-1.05 bandına geri çekilme getirebilir. Burada dediğim gibi Euro dolar karşısında zayıf kalmaya devam ediyor. Sterlin dolar paritesinde de 1.24 destek. Burasını kaybedersek 1.22.75'e kadar gerileyebiliriz. Burada da 1.26.61 seviyesi direnç konumunda bulunuyor. Kıymetli metaller tarafında bir gerileme olduğunu görüyoruz. Bunun da temel nedeni İsrail ile İran arasındaki gerilimin sönümlenmesi ve İsrail ile Hamas arasında bir ateşkes olma olasılığı kıymetli metallerde düşüşe neden oldu. Ons altın işte İsrail ile İran arasındaki gerilim ile yıl ortasında beklediğimiz hedefine erken ulaştı.
Ve burada arkadaşlar görüldüğü gibi indikatörümüz sat verdi. Tam da 2400'lü seviyelerde. Bu bölgelerde özellikle şunu vurgulamıştım. 2400'lü bölgelerde altın alımının uygun olmadığını, elinde altın bulunduranlar altınlarını tutabilirler demiştik. Ve burada altın bu yükselen trendi aşağı doğru kırdı. Ki burada 21 günlük hareketli ortalama var, 2330'lu seviyeler. Bu seviyenin üzerine çıkıp 2 gün kalıcılık gösterirse altın yeniden güç kazanır. Ama 2337 altında kaldıkça 2200 seviyesine doğru gevşemeler görüyor olacağız. 2200 bandına gelip burada tutunursa buradan arkadaşlar yeniden ekleme yapabiliriz ons altın tarafında. Gram altında bu kanalın üst band bölgesini yukarı doğru aşmıştı ve bankalar arası piyasada 2550'li seviyelere kadar ulaşmıştı. Şu an itibariyle 2400 TL altında. Bu kanalın alt band bölgesi özellikle önemli bir destek bölgesi 2250'li seviyelere gelirse yeni alım yapılabilir. Tabii ki o dönemin koşullarına bakacağız. Sıkı takipte kalın arkadaşlar. Alım fırsatı verdiğinde bunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Tekrar ediyorum, elinde altın bulunanlar altınlarını tutabilirler. Çünkü önümüzdeki dönemde jeopolitik riskler devam ediyor ve altın ons bazında 2200 dolar üzerinde kaldıkça yukarı yönlü trend, yukarı yönlü hareket devam edecek. Yine gümüş tarafında da önemli bir düzeltme oldu. Gümüş 26.32 seviyesine gelmiş durumda. İlk yeşil bant bölgesi. İşte burada arkadaşlar ta geldi. Günlük bazda 50 günlük hareketli ortalama burada 25.60 ilk destek bölgemiz. Burada tutunamazsa 24.56'lı seviyelere gelirse yeniden alım açısından düşünülebilir ki o dönemde de özellikle indikatörümüzün burada al sinyali vermesi gerekiyor. Ki burada baktığımızda arkadaşlar MACD'de hali hazırda günlük bazda aşağı yönlü düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Burada histogramlar kırmızı yanmaya devam ediyor. Burada kırmızıların pembeye dönmesini beklememiz gerekiyor. Yukarıda da 27.52 seviyesi gümüş tarafında direnç bölgesi. Gram gümüş tarafında da 27.51 ilk destek bölgemiz. Burayı kaybedersek aşağı doğru özellikle ilerleyen zamanlarda 25.50'li seviyelere gelirse, bu kanalın taban bölgesine gelirse yeni alım fırsatı olacaktır. Gram gümüş tarafında da hali hazırda arkadaşlar düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Burada indikatörlerimiz net bir şekilde gösteriyor.
Burada da 50 günlük hareketli ortalama özellikle 26.53 seviyesi önemli ve ilk destek bölgemiz olarak duruyor. Petrol tarafında da gevşeme devam ediyor. Burada da 84.25 kritik eşiği var. Bu eşiğin altında 2 gün kalırsa aşağı yönlü hareketlilik devam eder. Yine 84.25 üzerinde 2 günlük kalıcılık olursa yukarı yönlü trend tekrar devam edecektir. Orta Doğu'daki gerilimin sönümlenmesi burada petrol fiyatlarının aşağı yönlü düşmesinde etkili oluyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi işlemlerimde Quantfury'yi kullanıyorum. Çünkü burada alım ve satımda işlem komisyonu sıfır ve aynı zamanda kaldıraçta da taşıma maliyeti yok. Burada kaldıraçlı işlemlerde de herhangi bir taşıma maliyeti ödemiyorum ve bunun da süre sınırı bulunmuyor. Elbette yüksek kaldıraç kullanmayın. Bunu kesinlikle size önermiyorum. Tabii ki Quantfury'de kaldıraçsız işlem de yapabilirsiniz. Ana paranız kadar da işlem yapabilirsiniz. Burada işte gerek kripto varlıkları, gerekse ABD hisse senetlerini, gerekse emtiaları alıp satıyorum. Özellikle altın ve gümüş tarafında. Burada arama kısmına emtia yazdığımızda karşımıza arkadaşlar tüm emtialar çıkıyor ve burada eksi artı ile kendi portföyünüzde ekleyebilirsiniz. Ondan sonra da alım satım yapabilirsiniz. Burada hem altın hem gümüş hem petrol hem doğalgaz gibi çok sayıda varlık bulunuyor. Şimdi burada altın alırken kodu şu an itibariyle GCM4 kodu ile ons altın alıp satabiliriz. Gümüş tarafında da kodumuz arkadaşlar SIN4 kodu ile ons gümüş işlemlerimi yapıyorum. Yine Quantfury üzerinde Alibaba hissesini de aldım. Alibaba hissesi 58 seviyesine kadar gerilemişti ve şu an itibariyle 77 dolar seviyesinde. Burada stopumu 60 dolar seviyesine koydum. Alibaba hissesi Çin piyasasındaki düşüş ile beraber 318 dolar seviyesinden şu an itibariyle 77 dolar seviyesinde bulunuyor. Bu yönüyle de arkadaşlar orta uzun dönem açısında ki Çin ekonomisinde toparlanmasıyla bu hisse senedinde önümüzdeki orta uzun vadede güzel bir kazanç beklediğimi ifade etmek istiyorum. Quantfury davet linki videonun altında, oradan gidip güvenle kayıt olabilirsiniz. Para yatırıp işlem yapmasanız da mutlaka bu platformu tanıyın, bilmenizi istiyorum. Çünkü çok sayıda veri var. Sadece veri takip etmek amacı ile bile kullanılabilir. Yine Quantfury'ye davet kodum Tuna ile kayıt olup para yatıranlar ayrıca sürpriz bir şekilde ABD hisse senedi veya kripto varlık kazanacaklar. Burada boş yok arkadaşlar. Bitcoin'e geçmeden önce özellikle kripto para ekosisteminde Bitcoin Spot ETF'leriyle beraber Bitcoin tarafında 73 binli seviyeleri zorladık ve halving öncesi burada önceki zirve olan 69 bin aşıldı ve sonrasında arkadaşlar bir düzeltme olduğunu görüyoruz ki bunun da nedenine baktığımızda ABD tarafında o beklenen 3 ya da 4 faiz indiriminin olmayacağı yönündeki karamsar tablo. Bitcoin 59.500 kritik desteği altında bulunuyor. Bu destek altında kaldıkça 52.800 50.000 bandı var aşağıda. Buraya doğru bir gerileme olabilir. Yukarıda özellikle 64.500 bölgesi var. Bu bölgenin üzerindeki yeni çıkış hareketi Bitcoin'i destekleyecek. Haftalık bazda da özellikle 59.500 üzerindeki kapanış hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde piyasanın rahatlamasını sağlayacak. Ve baktığımızda gerek RSI'da gerekse MACD'de dip seviyelerde aşırı satım bölgesinde bulunuyoruz. Ethereum'da 2800-2700 bandı önemli destek bölgesi. Yukarıda 3200 direnç bölgesi. Bu bölge ve şu düşen trendin yukarı doğru kırılımı ile Ethereum yeniden toparlanacaktır. Burada 2700 aşağı doğru kaybedilirse 2400 desteğine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Kripto paralarda bir düşüş trendi var ve bu yaz ayları boyunca bu düşüş küçük miktarlarda olabilir. Ara ara toparlanmalar da olabilir. Yeni alım için ABD tarafından gelecek verileri takip edeceğiz. Ve yine Ağustos ayı başları itibariyle kripto para ekosisteminde yeniden yükseliş olacak ama asıl yükseliş, asıl canlı yükseliş bizi Kasım 2024 itibariyle bekliyor olacak. Ondan sonra kripto para ekosisteminde altcoin'lerde ciddi bir boğa bizi bekliyor olacak. Konut ve araç konusunda çok soru alıyorum. Konut ve araç alma noktasında acele etmeyin. 2024 yılı son çeyreğini bekleyelim. Ondan sonra fiyatlar olgunlaşınca arkadaşlar konut ve araç alabiliriz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Soru, görüş, öneri, isteklerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Onları tek tek burada değerlendiriyor olacağım.